şey almayın, vibratör falan almayın yani öyle bir penis yok.
Efendim Rüm?
Kemal o ne abi? Kemal bir şey diyeceğim. O ne kanka ya?
Ya susun oğlum susun, utandırmayın beni ya.
Ya ne susun kanka, ne susun, manyak mısın ya?
Utandırmayın oğlum, öyle konuşmayın. El içinde konuşulmaz öyle şeyler.
Kemal, Cem sana nude'unu atmıştı değil mi?
Cem bana neyini atmadı ki, neyini yani, öyle söyleyeyim sana. Patates mi oğlum?
Oğlum Herkes attı ki.
Hayır, Cem hepimiz attı değil mi? Hepimiz gördük.
Tezek Post 28. Hadi hadi Ali ile uğraşmış olsun da biraz gülelim bugün ne olur ya.
Ya adamın isteğine bak kanka. Hayattan beklentisine bak. <laughs> Adamın hayattan beklentisine bak kanka ya.
Bugün sabah Uyanıyorum.
İnsanlar para ister, böyle bir şey ister, sağlık ister. Bu adam Tezek Post 28 izleyip Ali ile uğraşsınlar da gülüm diye bekliyor ya.
İnşallah da 2-3 tane de ayı mimi vardır aralarda. Oralarda da bir koparız.
Kemal'im.
Efendim canım.
WhatsApp'a bak, drill gözlüğü aldım.
Ya kanka geç şurayı ya.
Drill gözlüğü mü aldın?
He.
Patates mi o ne?
Drill.
Oğlum benim kasları gören var mı? Kasları gören var mı?
Dur bakacağız, senin kaslara bakacağız.
<laughs> Yok.
Drill
Nasıl yok?
Drill değil ya, drill drill.
Evet. Piç.
Sen bu Reşkol'ün gözünde değil miydi lan piç?
Artık benim gözümde.
Hacı... <laughs> Adamdan hacıladın mı oğlum bir akşamda, ne yaptın?
Reçko level up. Azapta var.
Burada telefonum gitti.
Volkan ne ya? Devam.
Burada telefonum gitti kanka.
Harbi lan Jirox burada telefonla. Asiktir. Kim geliyor ama bak şimdi.
Kim?
Ananı.
Bir şey alın. Penis boyutu.
Çok güzel. Koptum amına koyayım. Arkadaşlar o zamanlar çok kilo almıştım ya.
Güzel bir yere geldik şimdi.
Ortalama nedir?
Gerçekten Bursa'nın.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Ortalamanın altına kaldık
Keşke biri bir götten bir sikse bugün de böyle bir rahatlasam.
Aa!
Bunu da mı yaptı kanka ya?
Yaptı mı lan 30 bin izleyince bunu da mı yaptı lan?
Şurada tutmasana.
<laughs> Pardon Ali.
Çağatay dur dur Kemal bir dur.
Dur dur abi burada dur dur.
Burada durdurma. Dur dur. Çağatay dün Khontkar ile Anna anlatsana.
Yani bir şey olmadı kanka, öyle yayına gittim, selam verdim.
Bu ne kanka, bu ne ana? Bu neydi şimdi, bu ana mıydı bu?
Sen bana dün demedin mi? Dün Kontkar'ın yayınına gittim. Selam verdim, sövmeye <laughs> başladı, kaçtım kanka demedim mi? <laughs> Bana bunu böyle anlatmadın mı kanka?
Beni de banladı ya amına koyayım geçen. Sardı bana. Sövüyor oğlum, sövüyor, durduramıyorum ya. Şunu niye almadın, bunu niye gönderdin, bunu niye yapmadın? Abi diyorum, anlatmaya çalışıyorum adama. Banladı bir de beni.
Sallanıyor zincir ta sikeme.
Peki Reçkol'ün Çağatay'ı sakinleştirmesi kardeşim yapma.
Ya sus sus salak sus.
Anlatma.
Ya
Şunun tadını bilenler.
Of, bu kimin ayağı Allah aşkına?
Eray'ın.
Eray'ın.
Bunun ayağının orta parmağında niye böyle büyük şu kadar falan şey var?
Çoraptan o. Çoraptan o.
Orta parmağı daha büyük baş parmağı.
Ayak parmakları ne işte amına koyayım?
Benim de öyle amına koyayım. Sizin öyle değil mi?
Kardeşim ayrı.
Benim
Yo, benim öyle değil.
Benim
baş parmağım.
böyle Şey gidiyor kanka böyle.
Öyle olur oğlum, normali odur amına koyayım.
Manyak mısın oğlum? Değil ya, benim şöyle.
Oğlum baş parmağın diğerinden büyük olmaz.
Dostum,
salak mısınız? Ay pardon, büyük olur da uzun olmaz.
Orta parmağın, senin ayağın orta parmağı diğerlerinden uzun mu?
Kemal'im.
Evet.
Kemal attım bir görsel, çabuk aç, çabuk aç.
Ver kanka.
Ben bir WhatsApp grubuna atıyorum burada, bir baksanıza, ben tam açıklayamadım amına koyayım.
Bir atın kanka, bir göreyim kanka. Bir
kanka WhatsApp'a atayım mı? WhatsApp'a atayım mı?
Atsana kanka, gruba atsana.
Kemal.
Aa!
Bir dakika abi.
Bak.
Yunan Jurox! Yunan Juro! Celtic Jurox! Bassın Celtic Jurox!
Kanka bir gruba baksanıza, bir gruba.
Ben de
Oğlum ben neyim?
Aa benimki de Yunan lan bu arada.
Kemal markalı attım ya, bir de baksana. Marka.
Gruba
Bak kanka fotoğrafta
Norveçyonmuşum lan. Norveçyon ne?
Lego var.
Ya ana. Aa, bir de atmışlar, açık açık atmışlar bir de ya.
Oğlum ben Afrikan yazıyor benimkinde.
Çitos'a atmışım abi bildiğin bak.
Orospu çocuğu tertemiz ayak attım lan sana, tertemiz lan.
Çağatay'ın attığına bak sen, Çağatay'ı gördüm kanka, seninki değil o zaten.
Oğlum benim ayağım inanılmaz güzel oğlum.
Ya bir siktir git lan.
Benimki seksi durmuyor mu Kemal abi?
siktir git.
Benimki çok
Sen ayak görmemişsin.
Kemal Şakasız, Kemal şakasız ayağım çok güzel.
Kanka,
Ayberk'in ayağına baksanıza. Ayberk senin ayağında niye dört parmak var ananı sikeyim? Ayağında niye dört parmak var senin? Üç mü var dört mü o birleşik mi o öbürü?
Şu an yalnız,
Oğlum sen niye ninja kaplumbağalar gibisin?
Şu an yalnız yayında olmayanlar ve grupta olanlar ne düşünüyor acaba?
Eray bunları görünce ne diyecek acaba?
31 çekiyormuş Kemal cidden amına koyayım.
Eray patlatır bugün 31.
Oğlum, bir şey Lan grupta muskar var. Şey yapmasanıza.
Arkadaşlar
Kanka bizim grupta neden muskar var?
Muskar kim?
Cyber neden?
Muskar
Muskar neden senin ekibinde? Muskar neden senin ekibinde ya?
Siz niye muskar aldınız abi grup? Abi hoş geldin yazıyor. Girdim baktım.
Hayır bir de seviyorum da adamı, saygısızlık olmasın diye bir şey de söylemiyorum.
Ben de çok
Cyber'ın ekibinde muskar var.
Ya güzel kardeşim.
Maskar diyor. Maskar o maskar diyor.
Kardeşim Maskar diye bir çocuk aldım.
Gruba.
Bu çocuk muskar kim deyip duruyor baba.
He, oğlum söylesenize amına koyayım maskar diye.
Enes gruba ananızı sikeyim yazdı.
Koptum. Arkadaşlar bunları veremem. Bunlar bildiğin çıplak ayağını attılar.
Kemal.
Orospu çocukları.
Giydirip Nasıl atsaydım?
Utanmaz orospu çocuklar.
Çorap giyip mi atsaydık abi? Ayakkabıyla mı atsaydık kanka?
Abicim bak. Bu böyle ay gibi olur. Ha. Orient ne demek Orient?
Benim hangisi amına koyayım?
Kanka ben Yunan bu arada. Grek çıktı benimki.
Kemal ben
Orient saat amına koyayım.
Benim
Kemal'im Norvegianmışım.
bu arada.
Norvegian ne?
Ananı sikeyim Kemal.
Norveç,
Kemal.
Oryantal mi? Efendim canım.